Merhaba, ben Ece İdil. Sizlere mitolojiden, destanlardan, efsanelerden ufak tefek hikayeler anlatacağım. Eğer siz de değişik hikayeler dinlemek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve çana basın. Videolarım yayınlandığında ilk sizlerin haberi olacak böylelikle. Bugünkü hikayem Tuz Kadar Sevmek. Eski zamanlarda ülkenin birinde deli bir padişah varmış. Bu padişahın üç tane oğlu varmış. Padişah garip garip hareketler yapan, saçma sapan fikirleri olan, normal olmayan bir insanmış. Herkes alışıkmış padişahın garip garip isteklerine, değişik değişik yorumlarına. Bir gün üç tane oğlunu da huzuruna çağırmış. Demiş ki evlatlarım, söyleyin bakayım beni ne kadar seviyorsunuz? İlk çocuk demiş ki, en büyük oğlu, babacım demiş, seni elmaslar, pırlantalar kadar seviyorum. Dünyadaki bütün altınlar kadar seviyorum. Padişah demiş, hı, iyi aferin çocuğum. İkinci oğluna sormuş, sen beni ne kadar seviyorsun? Seni demiş saraylar kadar, hanlar, hamamlar kadar seviyorum. Oh, iyi demiş, peki, peki evladım demiş. Üçüncü oğluna sormuş, ya sen beni ne kadar seviyorsun? Üçüncü oğlan bir süre düşünmüş, sonra demiş ki tuz kadar seviyorum. Padişah demiş, ne? Evet demiş, seni tuz kadar seviyorum. Ay böyle şey olur mu? Padişah korkunç öfkelenmiş. Seni demiş nankör, seni hain, tuz nedir ya? Bak demiş abilerin beni ne kadar seviyor, tuz nedir? Hemen demiş yıkıl karşımdan. Cellatına haber vermiş. Demiş ki bu nankör çocuğu istemiyorum. Deli ya. Öldürün bunu demiş. Götürün şeyde ormanın içine, kafasını kesin, öldürün. Bir daha demiş ben bunun yüzünü görmek istemiyorum. Neyse yani çocuk çaresiz cellatlarla birlikte ormana doğru gitmiş. Bu arada tabii padişah kendisini çok seven iki oğluna hemen kesesinden çıkarmış birer tane altın vermiş. Şimdi padişahın küçük oğlu da bayağı sevilen bir çocukmuş. Cellatla giderken ormanda cellat demiş yani ben seni öldüremeyeceğim ama geri de dönemezsin. O yüzden demiş ben buradan bir tavşan öldüreyim. Kanını senin e, gömleğine bulayalım. Ben onu geri götüreyim. Sen de demiş bir daha bu krallığa, bu ülkeye adımını atma.
Oğlan tamam demiş, kabul etmiş. Sonra yollara düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, bir kasabaya varmış. Bu kasaba başka bir ülkeye ait bir kasabaymış. Orada bakmış derme çatma bir ev, kapısını çalmış, kapıyı yaşlı bir kadın açmış. Demiş teyzecim ben e, kimim kimsem yok, karnım da aç, bana yardımcı olur musun? Teyze de yaşlı kadın da çoluğu yokmuş, çocuğu yokmuş. Bu oğlanı kendi evladı gibi e, görmek istemiş. Demiş tabii ki gel benim oğlum ol. Birlikte yaşayalım, hayatımızı idame edelim. Olur demişler. Neyse bunlar e, yaşlı kadın ve e, padişahın üçüncü oğlu, küçük oğlu birlikte yaşamaya başlamışlar. Günlerden bir gün oğlan uyanmış, bir bakmış bir koşuşturmaca, bir e, telaş var halk arasında. Demiş anne, anne e, ne oluyor? Demiş oğlum e, yeni padişah seçilecek. Onun için kuş uçurtulacak. Herkes meydanlarda toplanmaya gidiyor. Demiş nasıl yani? Demiş bir kuş salınır. O kuş kimin başına konarsa padişah o seçilir bizim ülkede demiş. Neyse oğlan çok merak etmiş, ben de görmek istiyorum diye. Peki demiş annesi de. Bunlar yola koyulmuşlar. Neyse bakmışlar ki çok büyük bir kalabalık toplanmış, güvercin uçu, ya kuş olarak güvercin uçurulacak. Neyse kuşu tutmuşlar. E, herkes hazırsa demişler, bırakıyoruz. Kuş serbest kalır kalmaz direkt gidip bu oğlanın başına konmuş. Demişler yok canım olmaz, bu zaten bizden değil. Yeni geldi, kim olduğu ne olduğu belli olmuyor. Siz demişler bir daha uçurun o kuşu. Peki demişler. Ee, işte böyle döndürmüşler. Herkesi göstermişler. Ondan sonra kuşu tekrar salıvermişler. Kuş bir iki dolanmış. Gene gitmiş. Aynı oğlanın kafasına konmuş. Millet aa yok artık ya olsun. Bu da tesadüf falan söylenmeler, e, şikayetler derken demişler tamam o zaman şimdi şöyle yapalım, dağılalım, yarın tekrar e, kuşu uçuralım. Artık o zaman kimin başına konarsa konsun o padişah olacak. Yani bunu bu kadar uzatmanın da anlamı yok. Neyse ertesi gün olmuş. E, gene halk sabah toplanıyor. Oğlan demiş yani gidelim. Ben merak ettim, gidelim. Neyse hadi bunlar yola koyulmuşlar. Daha oğlan kalabalığın içine girmeden, o arada da tabii kuşu serbest bırakıyorlarmış. Kuş direkt bütün kalabalığı geçip oğlanın başına konunca artık halk itiraz edememiş. Demişler tamam padişahımız sensin. Oğlan padişah olarak kendini halka sevdirmeyi başarmış.
Gel zaman git zaman oğlanın aklı babasında kalmış. Acaba babam ne yapıyordur diye merak etmiş. Aradan bir süre geçtikten sonra komşu ülkenin padişahı olduğu için babasını kendi kimliğini söylemeden babasını ülkesine davet etmiş. Tabii kendi büyüyüp, büyüyüp serpildiği için, e, sakal bıraktığı için e, babası hemen onu kolay tanıyamamış tabii ki. Zaten ihtimal de vermiyor. Neyse sofralar hazırlanmış, şölenler düzenlenmiş. Babası padişah gelmiş, oturmuş. Harika bir sofra, yok yok. Neyse yemeğe başlamışlar. Tabii ki bu adam dediğimiz gibi tanımamış oğlu olduğunu. Neyse bunlar yemek yemişler falan. Tabii bu arada krala eşlik eden adamları da yemeklerden yemişler. Neyse akşam kral demiş yani yemekler bir tuzsuzdu, bir kötüydü. Adamları da yani ay demişler her şey çok güzel, iyi ağırlıyorlar falan da bir tuz yok yani. Ertesi gün kendi ülkelerine dönmeden önce bu sefer öğlen yemeği yiyorlarmış hep birlikte. Artık şey oğlan demiş, padişahım nasıl buldunuz, sizi güzel ağırlayabildik mi? Padişah babası da demiş yani sizin ülkede tuz bulunmaz mı? Oğlan cevap vermiş, bulunur tabii padişahım demiş, hatta dünyanın birçok ülkesine bizden tuz gitmekte. Padişah demiş, e neden o zaman yemeklerin hiçbirine tuz koymadınız? Genç padişah bu sefer cevap vermiş. Demiş sizin tuzu sevmediğinizi, hiçbir yemeğinize koydurmadığınızı söylediler. Padişah, katiyen efendim demiş. Yalan söylemişler, yanlış anlatmışlar. Tuzsuz hayat mı olur? Ben tuzu çok severim. O zaman işte genç padişah gülerek demiş, padişahım, küçük oğlunuz size, sizi tuz kadar sevdiğini söylediği zaman neden onu cellatlara teslim ettiniz o zaman demiş. Orada padişah karşısındakinin kendi e, oğlu, en küçük oğlu olduğunu anlamış ve tuzun ne kadar e, önemli olduğunu ve tuzu ne kadar sevdiğini görünce oğlunun da onu ne kadar çok sevdiğini anlamış. Sarılmışlar, barışmışlar ve bu masal da böyle bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi size bu hikayeyi anlatan benim başıma. Biri bu hikayeyi dinleyen sizlerin başına. Biri de sevgiyi altınla, elmasla, parayla ölçmeyenlerin başına. Bir dahaki görüşmemize kadar güzel hikayeler biriktirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.